Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba arkadaşlar, Her Konudan Biraz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünün konusu dünyanın en güçlü 10 ordusu ile ilgili olacak.
Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar, listemizin 10.sü İtalya'dır.
İtalyan ordusu son yıllarda daha sağlam hale geldi.
Bu, kısmen ülkenin iki aktif uçak gemisine sahip olmasından kaynaklanıyor. Bu da İtalya'yı uçak gemisi sıralamasında dünyada 4. sıraya yerleştiriyor ve dünyanın herhangi bir yerinde faaliyet göstermelerine izin veriyor. Denizin başka yerlerinde İtalya'da 6 denizaltı, 13 fırkateyn, 5 korvet ve 4 muhrip var ve bu onu dünyanın en büyük 9. donanması yapıyor. Bu tür savaş araçlarına sadece 3 ülke sahiptir. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana, İtalyan Silahlı Kuvvetleri Lübnan, Irak ve Afganistan'da dahil olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde Uluslararası Birleşmiş Milletler Barış Destek Operasyonlarına gittikçe daha fazla dahil oldular.
9 numara, Almanya.
Modern Alman Silahlı Kuvvetleri veya Bundeswehr, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sadece 10 yıl sonra kuruldu. Alman Silahlı Kuvvetleri, sonunda Eurofighter Typhoon da dahil olmak üzere bir sürü ölümcül silahla çok iyi donanımlı bir ordu haline geldi. Mükemmel manevra kabiliyetine, güçlü motorlara, kızıl ötesi arama ve yan rüzgar füzelerine sahip olan Almanya donanması, uçak gemileri ve sadece 5 denizaltı ile karşılaştırıldığında oldukça küçüktür. Ancak Mart 2015'te Merkel hükümeti, önümüzdeki 5 yıl içinde Alman ordusu için savunma bütçesinde %6,2'lik bir artış açıkladı.
8 numara, Türkiye.
410.500 aktif asker ve 185.630 yedek birlikleriyle Türkiye'nin büyük insan gücü rezervi, ona arazi olarak güçlü bir avantaj sağlıyor. Ayrıca 3778 ile etkileyici büyüklükte bir tank filosunun yanı sıra çok sayıda uçak ve saldırı helikopterine de sahip. Türkiye'nin ordusu ayrıca ABD'den getirilen ve 160 kilometre ötedeki hedefleri vurabilen MGM-140 Ordu taktik füze sistemi gibi son teknoloji ekipmanlar kullanıyor. Türk ordusunda şimdilik 100 tane var. Türkler ayrıca 3 adet ABD yapımı MQ-1 Predator insansız hava aracı kullanıyor ve onları bu dronların en yüksek ikinci sayısına sahip ABD'nin hemen arkasına yerleştiriyor. Hellfire füzeleri ile donatıldığında MQ-1 Predators, 400 kilometre uzaklıktan yerdeki hedefleri belirleyebilir.
7 numara, Japonya. Mutlak anlamda, Japon ordusu, sadece 250 bin cephe personeli ve 57.900 aktif yedek personel ile aslında nispeten küçüktür. Ancak buna rağmen, ülke hala son derece donanımlıdır. Şu anda 1595 uçağı var ve onu dünyanın 5. hava kuvveti yapıyor. Buna, yaklaşık 50 kilometre menzile ve 10 kilometreden yüksek irtifalarda uçan hedeflerle angaje olma kabiliyetine sahip Tip 3 CHÜ SAM karadan havaya füze dahildir. Bununla birlikte, bu gemiler yalnızca helikopter filoları ile donatılmış olmasına rağmen, Japonya bu listede en büyük 4. denizaltı filosuna ve 3 uçak gemisine sahiptir. Ocak 2016'da Japonya ilk askeri uydusunu uzaya fırlattı. Geniş bant kapasitesini 4 katına çıkaracak, aşırı yüklü bir iletişim ağını birleştirecek ve daha geniş bir alan yelpazesinde iletişime izin verecek planlanan 3 uydudan birini işaretledi. 2016'nın sonlarında Japonya, BM Barışı Koruma Misyonlarının bir parçası olarak Birinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez Güney Sudan'da birliklerini konuşlandırdı. 6 numara, Birleşik Krallık. Birleşik Krallık, silahlı kuvvetlerinin büyüklüğünü %20 azaltmayı planlasa da 2010 ve 2018 arasında 102 binden 82 bine gücünü hala dünya çapında yansıtabilir. Ünlü Birleşik Krallık Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü'nün Birleşik Krallık Savunma Politikası Çalışmaları Direktörü Profesör Malcolm Chalmers'a göre, İngiltere, üstün eğitimi ve donanımı sayesinde Çin gibi yükselen güçler karşısında hala bir avantaja sahip olabilir.
Bu, eski ABD askeri lideri General David Petraeus'un dünyadaki en iyi özel kuvvetler birimi olduğunu ve diğer birçok ülkenin kendi için şablon olarak kullandığı İngiltere'nin özel kuvvetler birimini içerir.
Siber savaş açısından Britanya, İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman muamma kodlarının kırılmasındaki rolüyle ünlü bir istihbarat ve güvenlik örgütüne sahiptir.
5 numara Fransa.
Kara Kuvvetleri birlikleri açısından, İngiltere ve Fransız orduları ilk bakışta oldukça benzer görünüyorlar. Fransa 50 binlik bir farkla önde gidiyor. Çünkü 205 bin aktif cephe personeli var. Ancak gerçek eşitsizlik, sabit kanatlı uçaklar ve filo gücünde. Toplamda, Fransa'nın İngiltere'nin 879'una karşı 1282 uçağı var. Buna, ASMPA orta menzilli nükleer seyir füzeleri taşıyabilen çok amaçlı savaş uçağı, The Rafale'nin 140'ı dahildir. Daha önce de belirtildiği gibi, Birleşik Krallık'ta henüz aktif bir uçak gemisi bulunmamakla birlikte, Fransa, Birleşik Devletler Donanması dışındaki tek nükleer enerjili araç olan Charles de Gaulle'e sahip. 2015'te Charles de Gaulle, İslam Devleti ile savaşmak için iki kez görevlendirildi. Fransa ayrıca siber savaş yüzü yeteneklerini genişletmek istiyor. Ocak 2017'de Savunma Bakanı Jean-Yves Le Drian, Fransız ordusunun 2019 yılına kadar 2600 dijital askeri, 600 ek siber uzmanın desteğiyle ağırlayacağını söyledi.
4 numara Hindistan. 2014 yılında İngiltere Savunma Bakanlığı, 2045 yılına kadar Hindistan'ın 654 milyar ABD doları olarak belirlenmiş 3. en büyük savunma harcamasıyla küresel bir askeri güç haline gelebileceğini belirten küresel bir senaryo öngördü. Hindistan, 2015 itibariyle dünyanın en büyük askeri mal ithalatçısıdır. Tüm Pakistan'ı ve Çin'in çoğunu vurabilecek bir menzile sahip balistik füzeleri ve yaklaşık 90 ila 110 nükleer savaş başlığına sahip. Aynı zamanda iki uçak gemisine sahipken, Rusya ve Çin'in yalnızca birer uçak gemisi var. Şimdi bir nükleer üçlü ile donanmış olan Hindistan Silahlı Kuvvetleri, fütüristik asker sistemleri ve füze savunma sistemleri gibi alanlara yatırım yaparak, sürekli olarak modernizasyondan geçiyor.
3 numara, Çin.
Geçtiğimiz birkaç on yılda, Çin ordusu büyüklük ve kabiliyet açısından hızla büyüdü. 1,3 milyarlık bir nüfusa sahip olan Çin, 2,3 milyondan fazla aktif personele sahip ve 1,1 milyon yedek ve askeri polis. Yani insan gücü açısından Çin dünyanın en büyük ordusuna sahip, ancak hareketlilik sorunları ile boğuşuyor. Çok az nakliye helikopterine sahip olduğu için, hala büyük ölçüde anakarada ulaşım için trenlere güveniyor. 2017'de olduğu gibi, Çin siber savaşta eşi görülmemiş bir başarıya imza attı. 2015 yılında ABD Personel Yönetimi Ofisi, 21,5 milyon kadar insanın kayıtlarını hedef alan Çin hükümeti tarafından bir veri ihlalinin hedefi olduğunu duyurdu. ABD, ölümcül güç içeren askeri harekat açısından ondan üstün gelse de, Çin ayrıca yenilikçi uzay karşıtı yeteneklere sahiptir.
2 numara, Rus.
Vladimir Putin 2000 yılında iktidara geldiğinde, Rus ordusu dramatik bir makyajdan geçti. 17 yıl sonra, Soğuk Savaş'ın sona ermesinden bu yana her zamankinden daha büyük, daha güçlü ve daha donanımlı, 3547 uçağı ile dünyanın en büyük uçak filosuna sahiptir. Bunların en popüler olanı, 8 adet havadan havaya füze taşıyabilen SSCB yapımı Sukhoi Su-27'dir. Dünya, Putin'in yeni ordusuna 2014 yılında, parıldayan yeni üniformalar ve silahlarla, küçük yeşil adamların, görece kansız ama son derece verimli bir operasyonla Kırım'ı ilhak etmesiyle bir anlığına kavuştu, bu sadece 24 gün sürdü. Bununla birlikte, Rusya, geniş cephaneliğinin çoğu hala Sovyet tasarımı eskimiş ekipmanlardan oluştuğu için, teknoloji açısından toplam güçte ABD'nin çok gerisinde kalıyor.
1 numara, Amerikan Birleşmiş Devletleri.
2017 itibarıyla özgür toprakları, 1.400.000 aktif personeli ve 1.100.000 yedek personeli ile dünyanın en büyük ordularından birine sahiptir. Aktif Kara Kuvvetleri ordusunun yanında, bu listedeki diğer tüm ülkelerden daha fazla olan ve her biri yaklaşık 80 savaş uçağı tutan 19 uçak gemisinden oluşan toplam filosuyla uçak üretiminde dünya lideridir. Ama ABD bunu nasıl karşılayabilir? Askeri güçlerini ve yurt dışı acil durum operasyonlarını finanse etmek için yılda 600 milyar dolar harcıyor. ABD ayrıca, donanmanın yeni silahı gibi, Mach 6 civarında bir mermi ateşleyebilen ve 160 kilometreden uzaktaki bir hedefi vurma potansiyeline sahip olan en son teknolojiyi uyguluyor. ABD'nin 38 yabancı ülkede 662 deniz aşırı üssü var. Arkadaşlar, videoyu beğenip ve kanala abone olursanız sevinirim. Bu sıralamada sizi en çok şaşırtan ülke hangisi? Yorum bırakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.